Bu Esat ve geçen sene şirketini sattığından beri boş boş işlerle uğraşıyor.
Yok artık.
Tamam tamam, özür dilerim.
Tamam tamam dur. Açıklayacağım. Şimdi biz iki bin yirmide Arspar isimli bir şirket kurduk. Burada insanlara üç yıl boyunca üç D modelleme hizmeti sağladık. Yani Hugo Boss, Red Bull, Lamborghini gibi markalarla çalıştık. Sonrasında bunu bir yapay zeka ile ürün görseli oluşturma sistemine çevirdik iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi dörtte bu şirketi sattık. Peki bunun sonrasında ne yaptım? Boş boş işlerle uğraşmadık tabii ki. Öncelikle Mayoni isimli bir ajans kurdum. Burada şirketlerin başlangıçta dijital pazarlama operasyonlarını, sonrasında da şirket içindeki manuel işleri otomatiğe çeviren sistemler geliştirmelerini sağladık. Böylece geleneksel şirketler artık otomasyonla tanışmış oldular.
E, bir de yeni yapay zeka şirketi var.
Ha bir de Prototipal var. Prototipal da bir yapay zeka platformu. Burada çok fazla farklı yapay zeka aracını ve yapay zeka sistemini otomatik şekilde uygulamanıza bağlayabiliyorsunuz. Çok basit bir entegrasyonları var ve diyorsunuz ki mesela ben Shopify uygulaması yapmak istiyorum. İnsanlar görselini yüklesin, ürün videoları, açıklamaları vesaire hepsini tek bir paket olarak alsınlar. Bunu Bolt ve Prototipal kullanarak yapabiliyorsunuz mesela. Bu tarz uygulamaların kurulumu, satışı vesaire her aşamanın nasıl yapıldığını anlatan da bir tane masterclass çektim. Tam bir saatlik bir video. Yoruma masterclass yaz, sana da bunu atmış olayım. Sen de bugünden başla. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.